Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Yine güzel kum boncuklu, halkalı, yazmadan ayrı yapılan harika bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz modelimize geçelim. Modelimize kaldığım yerden başlıyorum. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bu şekilde ölçüyorum. yedi zincir çektim. altı tane boncuk alıyorum. Bu şekilde boncuğu kapattım. Sıkıştırıyorum. iki zincir çektim. Dibindeki boncuğu bırakıp arasına bu şekilde battım. Yine zincir, yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir halka aldım. Bu şekilde sık iğne battım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde tutuyorum. Önceki halkanın zincirine bu şekilde sabitliyorum. Çevirdim. Yine bir, iki, üç, dört, beş sık iğne doldurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Halkaya yine bir, iki, üç, dört, beş sık iğne doldurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç, dört, Beşinciyi bir önceki sık iğneye battım, kapattım. Tekrar yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir tane daha gösteriyorum. altı boncuk aldım, kapattım. Sıkıştırıyorum. iki zincir çektim. İlk boncuğun arasına bu şekilde batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Halkamı aldım. Bu şekilde bir sık iğne, iki, üç, dört, beş. Bir öncekinin zincirine bu şekilde batıp sabitledim. Bu şekilde çeviriyorum. Yine halkaya bir, iki, üç, dört, beş sık iğne doldurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine bir sık iğne halkaya iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine halkaya bir, iki, üç, dört, beşinciyi başlangıç sık iğnesine batıp sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir, altı boncuk aldım, kapattım. iki zincir çektim. İlk boncuğun arasına batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Tekrar bir halka alıyorum.
Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş. Bir öncekinin zincirine bu şekilde batıp kapattım. Bu şekilde çevirdim. Yine beş tane sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar beş tane sık iğne dolduruyorum. Bu şekilde modelimizi tamamladık hanımlar. Burada bunu bitirmiş oluyorum. Sizlere göstermek adına burada tepedeki zincire batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Tepeye battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, tepeye batıp kapattım. Bu şekilde sıramı tamamlayıp dönüyorum. Modelimizin üst sırasında zincirini çektik hanımlar. Yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek tığ battısını hazırlayıp bunu da yazmanın kenarına dikerek sabitliyoruz hanımlar. Gerçekten de güzel, kolay bir model oldu. Çok da kibar gözüküyor. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.